Sevgili dostlar, hepinize selamlar. Hepiniz yepyeni bir oyuna hoş geldiniz. Lego dükkanı işletme simülatörle karşınızdayım. Ee, Legolardan çeşitli oyuncaklar yapıp bu oyuncakları satmayı amaçlıyoruz anladığım kadarıyla. Çok çok renkli bir yapıya sahip oyun ve aynı zamanda bu firmanın daha öncesinde Orta Çağ'da lonca işletme simülatörüne de göz atmıştık. Ee, hani oyunun ben keyifli olduğunu, güzel olduğunu biliyorum diyebilirim. Hissedebiliyorum en azından. Küçük kırmızı paket tuğla. Tabii Lego diyemiyorlar anladığım kadarıyla. Ee, telif hakkından dolayı. Evet bak, kutuyu gidip çöpe atma falan yok. Kutuyu direkt yere atıyorsun. Kutuyu yere attığın gibi bazı olaylar işlemeye başlıyor. Mağazayı doldurduk şimdi. Piyasa fiyatı bunun yirmi dokuz dolarmış. Ben bunu otuz beş dolardan satarım hocam. Bizde böyle, bizde böyle. Ben bunu otuz beş dolardan satarım. Ana görevi alırım. Şimdi mağazayı açma görevine doğru ilerlerim. Aç bakalım mağazayı. Legolardan bir şeyler yapma muhabbeti umarım çalışıyordur. Bu arada şurada bir şey var bak. Ne var burada? Ha, Alex'le savaşmak için tıkla. Ha, Legolardan kendi robotumu yapıp kapıştırmalı mı abi? Kapışırız abi. Bu kapı belirli bir bölümde atölye geçidini açmak için kullanılır. Aa. Kapışırız abi. Olur yani. Olur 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 olur. Güzel. Legolardan kendi robotumu yaparım. Şu arkadaşın bir canını yakarım yani. Alex Beyciğim, görüyorum görüyorum. Bak araba sesleri mesela çok yakına gelmediğin sürece çıkmıyor. Burada Robo Festivali var. Robo Festivali'nde kapışabileceğim birçok adam var. Bu arada mağazayı açma görevini tamamladık. Birazdan dükkana adam gelmeye başlayacaktır. on tane müşteriye hizmet verin diyor. Verelim. Ee, otuz beş dolar yazdığım için acaba gelmeye çekiniyor olabilirler mi diyeceğim ama bana dükkanı saat yedide açtırdı. sekizde müşteri gelmeye başlayacak. Saracak bir oyuna benziyor bakalım ya. Bu arkadaşlar bu arada demo. Oyun henüz tam sürüme çıkış yapmış değil. Ee, bu tarz oyunları zaten oynayıp takip ediyorum ki tam sürüme çıktıklarında haberimiz olsun. Hatta ben hemen buna da bir istek listesi attım. Çok yeni ve güzel şeyler geliyor dostlar. Yalan yok. Bu bugün oynadığım benim altıncı simülasyon oyunu falan. Ve bunların hepsini YouTube'a video olarak aktaracağım. Hiç merak etmeyin. Ee, kulaklıklıymış dedim. Gaz maskeli bir kadın mı geldi acaba? Gaz maskeli bir kadın mı geldi acaba? Ne oldu? Abi fiyat kalın geldi. Fiyat kalın geldi. Officer down, fiyat kalın geldi. Adam geldi, ürünü bıraktı gitti. <laughs> Geldi ürünü bıraktı gitti. Officer down. Ya yirmi dokuz dolar piyasa fiyatı.
yirmi dokuz dolar piyasa fiyatı, alın artık ne olur. Pardon. Yok baba, gene aynı kanser, gene aynı kanser. Şu Allah'tan orta çağ oyununda yoktu. Şu kart kullanılan oyunlarda numpad'i koyun ya. Yok abi, çalıp kaçmadı şey. Ee, duruyor bak. Bir tane ürün satıldı sadece. Şu numpad kullanılan oyunlarda abi, e, kredi kartı kullanılan oyunlarda numpad'i aktif edin artık ya. Cebime uygun geldi, direkt aldım. İyi yaptın. Gene kart. Fıtıkue. Japonya'da dostlar e, konsol dükkanı işletme oyunu oynadık bugün. Japonya'da konsol dükkanı işletme oyununda adam oyuna <laughs> on beş dolar eklemiş abi para birimi olarak. on beş dolar eklemiş, düşün. Abi o Guild Shop ne kadar hızlıydı, ne kadar güzeldi ya. Bunda her gelen bir tane Lego alıyor gidiyor, bir tane Lego alıyor gidiyor. Bunu niye böyle fıtık yaptın ya? Sevgili hocam. İlk defa bir müşteri iki tane aldı. Oo, bu üç tane aldı. Ağlamayana meme yok. Demek ki biraz ağlamak lazım. Şimdi tab'dan bakın ekipmanlar, tuğlalar. Tuğlalar dediği Legolar. Küçük Lego parçaları, büyük Lego parçaları. Ee, bir pakette bayağı bir geliyormuş. E, bunlar satış olarak mı kullanılıyor, ekipman olarak mı kullanılacak mesela? Bölüm ikide harmoni lafı ala-, rafı alabileceğim. Küçük yeşil tuğla paketi, küçük kırmızı tuğla paketi. Biz ne yapıyoruz? Küçük kırmızı tuğla paketinden satıyoruz. Raf almam lazım. Raf almadan o iş zor. Hop. Bu oyunda da on beş dolar var mı bilmiyorum bu arada. Taylor gelmiş. Ya bir on müşteriye hizmet verebilirsem şey açılacak. Kendi robotunu yapma muhabbeti açılacak da. E, işte on müşteriye hizmet vermeyi başaramadık. Bu fiyat kaçmaz dedim, aldım. İyi yaptın. İyi günlerde kullan Legolarını.
Nakit taşıyan insanlara bayılıyorum ya. Nakit taşıyan insanlara bayılıyorum abi. Tamam, rafımız sürekli dolu. Sürekli elimizde ürün var. Bu arada bu müşteriye hizmet vermemizle beraber e, yaklaşık bin dolara ulaşmış olduk. Bu çok çok iyi bir rakam. Ya dokuz yüz elli dolar. bin dolara ulaşınca bu arada e, Brick Robo savaşları gelecek. Ve Brick Robo savaşları ile beraber ben kendi tuğla robotumu yapmaya başlayacağım. Tuğla robotum dediğim Lego robotumdan bahsediyorum. Tamam, bin dolara sahip olundu. Bölüm iki geldi. Sen bana bir harmoni rafı daha ver. Sen bana ondan sonra bir tane bundan ver. En az ee, hmm, bir tane daha bundan ver. Toplam dört pakette bundan ver. Hanımefendi merhaba. Şimdi sizi şöyle bir alalım. Küçük yeşil tuğla değil de. Bir saniye. Diğer aldıklarımız nerede? Bak kırmızı tuğla burada. Yeşil. Bu yeşili de otuzdan satalım. Bu da yeşil. Bu küçük kırmızı tuğla paketi. Küçük kırmızı tuğla paketi. Ve yeşil hocam. Tamam. Oha sıraya bak. Agacım ver kredi kartını. Bir kasiyer modundan çıkayım bekle. Kasaya erişemeyeceğim çünkü bu gidişte. Hocam oyunda neyi anlamadınız, ben onu anlamadım ki. Abi Lego dükkanı işletiyorsun ya. İşte küçük parçalardan Lego yapıp yani küçük Lego parçaları satıyorsun. Aynı zamanda bu Lego parçalarını istersen kendin kullanarak kendine Legolardan bir robot yapıp savaştırıyorsun diğerleriyle.
Yani ben anlam veremediğiniz kısma anlam veremedim. Kontrolleri falan da bu arada diğer oyunlara nazaran baya baya rahat. Onu söyleyebilirim. Şöyle bir dört tane kırmızı paket ver bana. E bu Legoların da renkleri var mesela. Kırmızı yeşilli Legolar. E, yeşil renkli Legolar. Kırmızı renkli, işte yeşil renkli. E, ayrı fiyatları var. Kutu kutu oyuncak alıyorlar. yüz seksen dolar. Ey maşallah. Aşkım bana bir su getirebilir misin ya? Şimdi tuğla paketi aç diyor da hocam müşteri veli nimet. Adam böyle gelir alışveriş yaparsa ben tuğla paketi açmam. Satarım. Oo. Mağaza komple ağzına kadar kullanılmış galiba. Ve oyunda saat gece on iki olmadı bile. <laughs> Halen gelen müşteriler var. Selamlar Pofuduk Bey, hoş geldin. Vallahi Pofuduk Baby bilmiyorum ki. O devam da edebilir, devam etmeyebilir ya. Şöyle yapsak, e, bu harmoni rafı sayısını arttırsak mesela. Boş kutuyu at. Şöyle yapsak. Kırmızı renkli olanları iki tane. Yeşil renkli olanları iki tane yapacak şekilde. Şöyle bir oyuncakları satacak bir alanımız olsa nasıl olur? Bence güzel olur. Önce bir şu müşterilerle ilgilenelim. Elimizde yeterince para olsun. Onu fark ettim. Onu fark ettim, inanır mısın? Oyunun durmadığını fark ettim. Evet, e, gene galiba benim rafları tükettiler. Son bir tane kaldı rafta. Sana para üstünü de vereyim. Ee, bir tane daha harmoni rafı istiyorum. Bu rafta satış yapmaya devam edeceğim. Mağazanın stokları bitti diyor gene. Tamam.
Oğlum biraz uzakta mı kaldık acaba şeyde, kasada? Şimdi sizlerle bir şey diyeceğim. Dükkanımı bir kapalı tutar mısın? Teşekkür ederim. Dükkanı kapalı tutmakla beraber abi dört tane kırmızı tuğla ver bana. Bu dört kırmızı tuğlayı şöyle bir yerleştirelim. Oyunda teliften dolayı tuğla demişler bu arada. O yüzden ben de tuğla diyorum. Hani aklıma gelirse sürekli Lego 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 diye belirtirim ama. Şimdi buradan mesela bu mağaza rafından bir tane kutuyu alma şansım var mı? B'ye basın, paketi açın. Ha, peki. O zaman şöyle yapalım. Ee, sen bana dört tane de yeşil tuğla veriyorsun. Tamam mı? Şöyle kutuları alalım. Ürünleri bir yerleştirelim. Ve şöyle bir şey yapacağım. Ee, ben burada iki tane daha kırmızı ve iki tane daha yeşil ekipman söyleyeceğim. Çünkü ben bunların bazılarını açacağım. Aç bakalım. Tuğlalar atölye envanterine teslim edildi. Bir paket bir paket açmaya gerek yok herhalde ya. Şöyle yapalım o zaman. beş beş açayım. Bütün hepsini kullanayım. Nasıl fikir? Biraz böyle sermayeden yiyorum ama bir tane daha aç yeter. Bir tane daha aç yeterli. Ya eğer bana mesela epik parça falan vermeyeceksen bu olaya niye giriyoruz ben onu anlamadım. Hani böyle Legolar zıplıyor yerinde. Lego parçaları. Aman yarabbim falan. Ama aynı şeyleri veriyorsun hep kral. Bir anlamı var mı yani? Bence var ya, benim şu an kutuları açmamın hiçbir anlamı yok. Yoksa Yusuf'um be. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Diğer oynadıklarımız çok daha sıkıntılıydı. Atölyede bunları toplayacağız diye tahmin ediyorum bu arada. Abi bir demo attım, Steam listemde bu var mıydı? Yok. Yok yok balım. Tuğla paketini aç, atölyeye gel. Geleceğim geleceğim.
Bir geleni.
Kusura bakma.
Şimdi hemen şu yeşili de buraya koyalım. Ondan sonra atölyeye bir girelim. Atölyeyi açtık. Şimdi elimizdeki bak parçalardan yirmişer otuzar adet falan var abi. Atölyeye geldim. Tıkla atölyeye gir. Şimdi robotu W A S D ile değiştirebiliyorum. Saldırı, can, enerji ve hız durumları var. Şimdi mesela e, ne yapabilirim abi? Bunu aldım örneğin. Kolunun üstüne taktım. Kolunun üstüne taktım. Kırmızı saldırı veriyor. Yeşil can veriyor. Mavi de enerji verecek muhtemelen. Şöyle iki tane buna. Bak iki tane şu kola. Tamam mı? Şöyle kolunu getir. İki tane bu kola, iki tane bu kola taktım. Dokuz vuruyor artık. Bence kenarlardan şöyle bak kafasının arkasına. Kafasının arkası, kafa kısmına koyduklarım can verdi galiba. Kırmızı ya da yeşil renk fark ediyor mu? Mesela ee, kırmızının üzerine hop R ile dönüyor musun? Robot sağa sola. Shift tuğla yukarı aşağı. Shift A yok. Ee, tuğlayı sağa sola döndür. Tuğla sağa sola dönüyor da. Daha fazla bir şey yapmıyor. Tuğlayı yerine koyabilir miyim? Aslında bundan bir tane daha istiyorum ben ama nasıl yaparız? Koluna takarız abi. Önce kırmızıları kullanıyorum. Sonra yeşilleri kullanacağım. Bu saldırı savunma bağlamında. Şimdi yeşilleri kullanalım hatta. Hop. Bu robotun belli bir ağırlığı falan var mı acaba? Bu robotun belli bir ağırlığı var mı? Ben onu merak ettim şu an. Mesela bence bunu değil de şunu kullanalım. Abi tam üst üste. Bugladım galiba. Bugladım abi şu ikisini. Şu ikisi buglandı.
Normalde çünkü yarım kareleri gibi bir şey yok. Atölyeden çık deyip tekrar atölyeye girsem. Yok abi ben onu e, dikip attım ben onu. Aynı şekil buglamayı beceremedim ya la. Vay be. Peki orada ürün gözüküyor mu? Orada ürün gözüküyor. Robotu sıfırlamak gibi bir seçenek söz konusu değil bu arada. Vay be. Nasıl becerdim lan? Ee, şöyle kırmızıyla da şu yanlara destek versem. Tamam. Sapır saçma bir şey oluyor burada. yirmi beş vuruyor. yüz dokuz saldırısı var. Enerji veren bir şey henüz bulamadım. Ee, canım şöyle gel. Bazılarını yerleştirmekte zorluk çekiyorum bu arada. Yani e, mesela atölyeden çıkıp şöyle atölyeye tıklasam gene aynı senaryo. Tamam. Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi şöyle. Bu kadar yaptığımız hazırlığa gerek var mı onu da bilmiyorum. Tamam. W A S D. Q ile yukarı mesela. Oo. Bak daha parçalar var. Hmm. Böyle yapışmıyor. Tamamız galiba ya. Abi atölyeye geldim.
Robotu başlattım. Savaşmak için bir robot eğitmeni bul. Birader robotu istediğim gibi yapamadım ya. Hız basamadım abi. Nereye basayım hızı? İstediğim gibi şey yapamadım ki. elli dolar karşılığında Taylor'la V S. Benim robotun can yüz on yedi, onunkinin on.
Three, two, one, fight!
üç, iki, bir, go. Oğlum kafasına vur lan. Senin anını koyar, senin avradını. Ben oynuyormuşum bu arada. Ben oynuyormuşum bu arada. Ben onu fark etmedim. Ne oldu? Benim robotun baskı balata dağıldı mı tekrar?
Çok iyi.
<laughs> Başka öyle ba bada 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 vuruyor çünkü. Furkan'ım selamlar, hoş geldin. Böyle gözümüze kestirdiğimiz bir rakiple dalaşalım yeğenim ya. Bak şunun mesela robotunda çok puzzle parçası yok ki. Bence biz bunu yeriz abi. Devirmeli saldırı, zıpla A D.
Three, two, one, fight!
Şöyle avradına akuvak diye. Bak arkaladım. Enerjim mi bitti? Lan oğlum benim enerjim niye bitti lan? Dın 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 dın. Dur oğlum dur. Ee, diyor. Gelme. Gelme üstüme, belim ameliyatlı dur. Sıçtım ağzına. Otururken götümden vurdu. Arkadaşlar at sikine konmuş kelebek. Dayak yemiyor bu. Vurdum burnuna. Bir daha vurdum. Oğlum bu gard alıyor chat la.
Canım var.
Ağzına ağzına ağzına. Sıçtı ağzıma.
Bir de şey diyeceğim, kameramdan senin cambarın gözükmüyor, haberin olsun.
Dayak yediğimi arkadaşlar anlamıştır. Chat niye abone modda değil? Paşam açtım ya. Zaten kendi kendimize takılıyoruz biliyor musun? Savaşı kaybettin ve hiçbir şey kazanamadın. Daha fazla tuğla kapasitesi arttır. Ya ben robotu istediğim gibi dizemedim. Bu robotu sıfırlamanın bir yolu yok mu? İki tane eğitmen yen diyor. Ben sana bilendim lan. Ben sana bilendim lan. Onun bunun çocuğu. Dur bekle. Bekle. Cambarı şurada bir yerde oluyor. Bak günün kenarına alıyorum ben kamerayı. Ben sana bilendim oğlum. Ben sana bilendim. Pardon, yanlış yere tıkladım. Şimdi seninle ölümüne savaşacağız. Aa ben yendiğimde ben siktim götü bir daha kaldırmam diyor. Hadi. Adaçayı rakibimizin adı bu arada.
Three, two, one, fight!
Vur baba, vur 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 vur. Dayı, sol klik spam. Enerjim bitene kadar. Arada dodge atıyorlar ha. Arada dodge atıyorlar yani. İki tane Gladius X'i aldım. Şimdi eğitmenleri yendim. Ve demo sürümü bitti arkadaşlar, evet. Niye hep böyle oluyor? Neden ben biraz daha oynamak istiyordum? Atölyede robo yok. Ya oğlum şu bağladığımız parçaları bir alırsak. Yok, yediği dayaktan sonra da alamıyorum ki parçaları. Bunlar burada ölümüne kaldı ya. Aman diyorum ya. Aman diyorum. Dükkanı kapatıyorum, açıyorum. Ve sonrasında abi ürünüm var, adamım var. E, oyunla alakalı ben bütün detayları da göstermişim. Bence biz videomuzun burada sonuna gelmiş olalım. Değerli vaktini ayırıp eşlik eden herkese teşekkürler dostlar. Esenlikle kalın. Bay bay.